Bu dava insanlarla başlar, insanlarla büyür. Benim işim üye yapmak değil, sadece gönülleri kurmak, güven vermek. Aslında C H P'li de bizden olsun.
Ee, çok gerçekten Ömer abi biz senelerdir buradayız.
Ha, abi.
Çok kaliteli ve benim için çok değerli.
Senin gibi değerli bir insanı AK Parti ailemize kattık. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ömer Yıldız olarak bin dokuz yüz yetmiş beş on Nisan Kars Kağızman Günündi köyünde dünyaya geldim. Evliyim, dört tane çocuğum var, üç kızım bir oğlum var. Büyük kızım adı Sevgi, iki numaralı kızım Öznur, üç numaralı kızım Esma, dört numarada iki bin yirmi iki Mayıs'ın dokuzunda dünyaya gelen bir oğlumuz var. Oğlumun adı da Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan dünyada üç tane ismi olan tek çocuk. Soy ismim de Yıldız. iki bin dokuzda Türkiye genelinde yani en çok üye yapan Avcılar Teşkilatı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın yanına gittiğimizde herkes üç dört diyoruz. Neden iki çocuğum var? Biz de dedik Sayın Cumhurbaşkanım, Yüce Rabbim nasip ederse bir oğlum olursa adını sizin isminizi koyun. Allah da nasip etti. Üçüncü çocuğum kız oldu. Dördüncü çocuğum da oğlan oldu. Adını Recep Tayyip Erdoğan koyduk. Soy ismi de Yıldız. Allah'a şükürler olsun. Her hafta ortalama olarak elli üye ilçe başkanlığımıza en az, en az elli, en çok yüzde yetmiş arası üye veriyorum. iki bin iki yılından beri yani devamlı üye kampanyalarında hep en çok üye yapan Ömer Yıldız olarak benim. Oturduğum mahallede bir sokağa giriyorum, bir binaya giriyorum. AK Parti Avcılar İlçe Başkanlığı'ndan geldik. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın İl Başkanımız, Sayın İlçe Başkanımızın çok çok selamlarıyla geliyoruz. Bir emriniz, bir isteğiniz bize, partimize, AK Partimize var mı diye vatandaşlarımız notlarını alıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın çok çok selamlarını getirdik. İl Başkanımız Abdullah Özdemir Bey'in selamlarını getirdik. seksen yılda yapılmayan hizmette Türkiye Cumhuriyet Tarihinde yirmi üç yılda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde yol olsun, hastane olsun, okul olsun, eğitim olsun, sağlık olsun, spor olsun yapılan tüm hizmetleri anlattığım zaman bu sefer tamam diyor, bizi üye yapın. O vatandaşlarımızı da üye yapıyoruz. Amacım sadece üye yapmak değil. Bazen boş zamanlarda bir kediyi de sokakta bir kedi de sevebiliyorum. Vatandaşlarımla oturup bir çay kahve de içebiliyorum. Kendi sıkıntı derdim varsa vatandaşlara anlatıyorum. Vatandaşların, gençlerin, yaşların, engellerin, hastaların derdini dinleyip dertlerine bir derman olabiliyorsak ne mutlu bize diye vatandaşlarımızla iç içe olmak. Yorulmak istese de insanlar yorulmamamız lazım.
Etrafımızda savaş var, dostumuzdan çok düşmanımız var. Sayın Cumhurbaşkanımızı yalnızlığa bırakmayacağız. Bırakmamak için gece gündüz çalışacağız ve daha çok çalışacağız. Onun çalıştığı kadar hiç çalışmıyoruz. Çalışmamız için elimizde gelen her imkanı yapıp da çalışacağız inşallah. Bir de buraya bir imza atın. Vatana, millete hayırlı olsun. AK Parti'me, Sayın Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'a daha çok hizmet edebilsem, daha çok üye yapsam, daha çok gezsem. Ama bu can bu bedende olduğu sürece, yani hayatım, sağlığım el verdiği sürece yani hizmet etmeye devam edeceğim, üye yapmaya devam edeceğim. Türk, yani İstanbul değil, Türkiye genelinde üye makinesi olmaya devam edeceğim inşallah.
Bizi temsilen görev yaptığınız ilçelerimizde sizlerden günün yirmi dört saati, haftanın yedi günü, yılın üç yüz altmış beş günü çalışacak, koşacak, koşturacak bir tempo ve motivasyonla işinize sarılmanızı bekliyorum.